Amerika'dan mı geldin sen? Amerikalı kuş musun sen? Geldin Antalya'ya mı yerleştin? Tipe bak ya. He? Tipe bak tipe. Güvercin. Güzel güvercin. Yavru güvercinler.
Hocam bunlar
Amerika'dan mı geldin sen? He?
Kötü oldu mu ya?
Söyle bakalım. Güzelliğe bak ya.
Genelde bunlar bunalıyor biraz.
Ne cinssiniz siz böyle ya?
Genelde
Gözlere bak ya. Ne güzel bakıyorsun sen öyle.
sadece yavrular.
Vay. Sen de öyle çok güzelsin.
Yavruları var.
Güzelliğe bak.
Yavru var. Yavrularını
Mutlular mı acaba? Mutlulardır tabii ya. Bunlar büyüyecek, koca kuş olacaklar. Mutlu musunuz çocuklar?
Dolar yavrular.
Mutlu musunuz? Söyleyin bakalım.
Aynen abi.
Mutlu musun güzel kuş?
Aynen. Belli olmuyor. Ama yumurtasını attı ama.
Mehmet Ali Şef babasını bilmiyor.